Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Balıkesir Manyas Kocagöl mahallesinde dört yüz seksen metrekare arsamız var. İmarlı, hemen alıp evinizi yapabilirsiniz. Köyün içerisinde güzel bir yer, düz bir yer. Hemen yerimiz bakın burası. Bu yeşil alan karşıdaki duvarlara kadar sınır gidiyor. Diğer sınırımız burada çevrili. Komşu bu şekilde çevirmiş, yan komşu böyle kendine evini yapmış, bu şekilde güzel bir görünüm sağlamış. Sokağa parke taşı görüldüğü gibi. Arsamızın yeri, konumu güzel. Köyün hemen üstünde kalıyor. Dümdüz bir yer. Tam bir kare şeklinde, tam bir kare şeklinde güzel bir mustakil evinizi yapabilir. Köyde bir yaşam, kendinize yaşam alanı oluşturabilirsiniz. Evet, hemen yan tarafı da belediyenin e, özel mülkü. Buraya cami için izin, aslında cami için bırakmışlar daha önce. Köyde de iki tane cami olunca yapmamışlar. Buraya şimdi şu anda buraya yeşil, yeşil alan yapacaklar. Yani buraları kenarlarını olduğu gibi zeytinlik veya çam ağaçları dikip burayı güzel bir oturma alanı, bir park alanı gibi bir yer yapacaklar. Ee, o da kesilmiş. Biz bu bilgiyi hemen komşulardan aldık. Böyle bir avantajınız da var. Burası güzel bir yeşil, yeşil alan olacak. Yani burası kapanmıyor. Ev yapılıp da buraya kapanmayacak. Yerimiz de burası zaten. Sınırları da zaten az çok belli. Telle çevrilmiş bu alan. Bakın karşıdaki duvara kadar güzel bir toprağı var. Buraya o dip tarafa, arka tarafa evinizi yapar. Buraları da bahçe alanı olarak kullanabilirsiniz veya evi buraya yapıp bahçeyi arka taraf olarak da kullanılabilir. Burası iki kat imarlı. Hemen iki kat, iki kata kadar evinizi yapabilirsiniz. Güzel bir ev yapabilirsiniz. Bakın burada da hemen birisi iki katlı bir ev yapmış. Ufak çaplı, küçük çaplı hayvan da bakılabilir. Tabii bu köyler büyük olduğu için çok geniş kapsamlı bir hayvan bakmasına belki sorun olabilir ama işte beş tane on tane kuzuydu. Şu bir, bir tane iki tane inekti, o tarz bir şeyler bakılabilir. Onun haricinde kümes hayvanları bakabilir. Burada doğanın içerisinde efendim hem köyde yaşayabilir. Bu köyde zaten öyle bir bildiğiniz bir köy gibi de değil. Çok büyük bir köy. Çok iki tane cami var.
E, altı yedi tane kahve var efendim, kasabı var. E, çoğu şey var yani köyün içinde. Marketi var. Yani eksik bir şey yok. Her şeyi köyden alabiliyorsunuz. Köye ulaşım sorunu hiç yok. Ulaşım sorunu yok. Yarım saatte bir Gönen, Manyas arabaları çalışıyor. E, bu köyün içinden ge- geliyor, geçiyor. Göle, gölün kenarında Manyas Kuş Cenneti'nin, Manyas Gölü'nün kenarında kurulmuş güzel, şirin bir mahalle burası. Ee, Kocagöl Mahallesi güzel bir mahalle. Ee, şehir merkezine yaklaşık e, on on iki kilometre mesafede, çok da uzak değil, e, yakın konumda. Ovada kurulmuş düz bir yer. Alanı genelde e, düz, düzlüğe kurulmuş. Az önce burada bir teyzemiz vardı. Onunla konuştuk. O bize bazı bilgiler verdi. İşte yan tarafın belediyeden geldiklerini, burayı böyle yeşil alan yapacaklarını o bize söyledi. Kendisi kesin bir bilgi olarak efendim. Kendisi de yetmiş yaşlarında bayağı bir dinç görünüyordu. Onun haricinde size verebileceğimiz ne bilgiler olabilir? Ee, ovada kurulmuş, rakım olarak yüksek bir yer değil burası. Gölün hemen kenarında efendim, şehir merkezine on iki on üç kilometre mesafede. Yani e, hem köy hem de böyle e, kasaba gibi, öyle diyelim. Yani o yönden güzel. Evet, arsamız burası. İki katlı evinizi burada yapabilirsiniz. Güzel de bir görünüme sahip olmuş. Isırgan otları işte o şekilde yeşillenmiş iyice. Güzel bir bahçe görünümü andırıyor, değil mi? Etrafı da çevrili, sınırları da belli, görünümü de güzel. Evet, bu, bu arsa bakalım kime nasip olacak değerli dostlar. Bugünlük bu kadar diyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi siz değerli takipçilerimin üzerine olsun. Burada da çöp tenekesi de evinizin önünde. Büyükşehir Belediyesi çöp tenekesi de evinizin önünde. Biz çocukken hep erinirdik. Evden götür çöpe getir, bayağı bir <laughs> giderdik, yürürdük. Bize zor gelirdi. Burada bayağı bir kolay. Hemen evinizden çık, çöpün içine at. Bu buraya da kaydırılabilir. Yani illa da burada durmak zorunda da değil. Çöp tenekesi de var. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Son kez şöyle arsamızı bir gösterelim.
Atıldı dağlardan zafer okları. Yürüdü ileri alplar bismillah. Ey cəngin talihi bize yol ver yol. Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cəngin talihi bize yol ver yol. Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey cəngin talihi bize yol ver yol. Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey düşman alnının yazısı kara, öldürmez bizleri vurduğun yara. Yolladığım oklar armağan sana. O kirli alnını öper bismillah. O kirli alnını vurur bismillah. Bekliyor bizleri zafer bismillah. O kirli alnını vurur bismillah. Bekliyor bizleri zafer bismillah. Ey yurdum sen korkma geldik geleli. Senin için atıldık daim ileri. Sağ kalanlar annelere teselli. Şehitlerin ruhu güler bismillah.